Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan ayımız bütün İslam alemine mübarek olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın gelmesiyle beraber tatlı telaşlarımız başladı. Yaptığımız ibadetlerin yanında böyle iftardı, sahurdu derken zaman çabuk geçiyor. Rabbim ibadetlerimizi, dualarımızı kabul etsin inşallah. İlk iftar menümü sizinle de fikir olsun diye şöyle hızlıca paylaşıyorum. Menümde hünkar beğendi, şehriyeli tarhana çorbası, pilav, komposto ve halka tatlısı var. Şehriyeli tarhana çorbasının da tarifini çektim. Benden tarhana çorbası isteyenler vardı. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. En yakın zamanda paylaşacağım inşallah. Takipte kalın. Tane tane pirinç pilavımın tarifini de isterseniz yorumlarda belirtin lütfen. Halka tatlısı tarifimi de daha önce kanalımda paylaşmıştım. Ee, binlerce kişi de denedi ve çok beğendi. Linkini yine açıklamalara ekleyeceğim. İzlemeyenler oradan bakabilir. Bugünkü tarifim ana yemeğim hünkar beğendi. Yemeğimin önce etini pişiriyorum. Ben dana eti kullandım. beş yüz altı yüz gram kuşbaşı, e, et yeterli olur. Etim yağsız olduğu için iki üç yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Yüksek ateşte etlerin rengi dönene kadar karıştırıyorum. Etiniz yağlıysa yağ dökmenize gerek yok. Etlerin rengi dönüp suyunu salınca üzerine yarım çay bardağı soğuk su ilave ettim. E, düdüklü tencerede pişireceğim. Düdüklü tencerenin kapağını kapatıyorum. Eğer koyun ya da kuzu eti kullanacaksanız su dökmeden de pişirebilirsiniz. Düdüklü kaynadıktan sonra ocağı kısıp kısık ateşte on dakika pişirdim. Yemeğim için yazın mangalda közleyip, e, derin dondurucuya attığım köz patlıcanları kullanacağım. Kışın ben sebze almadığım için böyle yazdan yaptığım sebzeleri kullanıyorum. Siz isterseniz üç dört tane iri patlıcanı da fırında ya da ocakta közleyerek kullanabilirsiniz. Tavaya iki yemek kaşığı tereyağı aldım. Tereyağı biraz eriyince dolu dolu iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar tereyağında kavuruyorum. Çok fazla kavurmaya gerek yok. Sadece unun kokusu çıksın yeterli. Şimdi oda sıcaklığına gelen köz patlıcanlarımı ilave ediyorum.
Patlıcanları da tavada şöyle bir çeviriyorum. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. Karıştırarak sütü patlıcanlara iyice yedirelim. Bu arada etim de pişti. Düdüklü tencerenin kapağını açtım. Eğer biraz suyu kaldıysa böyle harlı ateşte karıştırarak, e, biraz daha pişirebilirsiniz. Patlıcanlar sütü iyice çektikten sonra, e, böyle bir kasede rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Biraz karabiber ve tuz ekleyip kısık ateşte, e, tekrar karıştırıyorum. Kaşarlar eriyene kadar karıştırdım. Artık ocağı kapatabiliriz. Sıcak sıcak servis etmek için beğendisini daha sonra da hazırlayabilirsiniz. Ee, ben ısıtarak etlerin üzerine eklemiştim. Şimdi etlerini hazırlıyorum. Suyunu çektikten sonra yarım kaşık kadar kuyruk yağı ekledim. Kuyruk yağınız yoksa tereyağı ya da sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Bir tane iri boy yemeklik doğradığım soğanı ilave ettim. Bir diş sarımsağı da küçük küçük doğruyorum. Etleri soğanla şöyle bir kavuralım. bir iki dakika kavurduktan sonra, e, küçük küçük doğradığınız yeşil biber ya da kapya biberini ekleyebilirsiniz. E, ben kış mevsiminde olduğumuz için, e, biber ya da domates almıyorum. Yine dondurucuya koyduğum kapya biberim vardı. Ondan ilave ettim. Biberle de şöyle bir karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Salçayla da biraz kavuralım. Salçayla da kavurduktan sonra eğer domatesiniz varsa iki tane domatesi, e, küçük küçük doğrayıp ilave edebilirsiniz. Dediğim gibi kış mevsimi olduğu için ben domates de almıyorum. Küçük bir kase domates sosu ilave ettim. E, onu da yazdan yapmıştım. Yine malzeme listesine biber ve domatesi de ekleyeceğim. E, yapmak isteyenler o şekilde de yapabilir. Şimdi yemeğime yarım çay bardağı su ilave ettim. Daha sulu ve patlıcanların üzerinden akmasını isterseniz biraz daha fazla su ilave edebilirsiniz. Biraz karabiber ve tuzunu ilave edip şöyle bir karıştırıyorum ve ocağımı kapatıyorum.
Yemeğinizi servis edeceğinizde, e, beğendisini ve etini tekrar ısıtıp servis edebilirsiniz. Ben çekim yaptığım için ve hava kararmadan, e, size güzel bir sunum göstermek için hemen tepsiye döküyorum. İftarda yüz elli derecede fırında ısıttım. Hiçbir sorun olmadı. E, yine afiyetle yedik. Beğendisini şöyle bir tepsiye yayalım. Üzerine de etini dökelim. Tabii ben böyle tepsiye döküyorum ama siz porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Hem sunumuyla hem lezzetiyle harika bir ana yemek. Yemeğinizin üzerini maydanozla da süsleyebilirsiniz. Dışarıda tonlarca para verip yediğiniz bu yemeği evde de kolayca bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Beğendisiyle, etiyle lokum gibi ağzınıza layık hünkar beğendi tarifim bu kadar. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Beğendiğiniz tariflerimi sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşırsanız sevinirim. Bugünkü tarifim de bu kadar. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.